Sunanın Elinden YouTube kanalındasınız. Bugünkü çalışmamızda bilahare modern yelek uygulamamızda değerlendirecek olduğumuz bir motifi ayrı bir bölüm halinde ele alacağız. İster aşağıdan yukarıya, ister yukarıdan aşağıya uygulayabileceğiniz bu güzel çalışmayı kabartma, simetrik yapraklar ya da sarmaşık yapraklar şeklinde isimlendirebiliriz. Ön yönü ve arka yönüyle çalışmamızın görüntüsü bu şekilde. Motif çalışmamızı otuz sekiz tane ilmek üzerine hazırlayacağız. otuz sekiz tane ilmeğimi ve bir artı bir kenar ilmeklerimi atarak hazırlık sıralarımı başlatıyorum. Uygulamama ters sıradan yola çıkarak başlayacağım. Bir tane kenar ilmeğimi çalışıyorum ve iki tane düz ilmekle başlıyorum. Takip eden ilmeklerimi iki ters, iki düz şeklinde sanki ikiye iki lastik örermiş gibi devam ettireceğim. iki ters, iki düz. Son ilmekte buluşalım. Sıramın başlangıcında iki düz ve sonunda iki düzle çerçevemi hazırladım. Ön sıraya geçer geçmez iki iki lastikten oluşan birkaç sıralık uygulamamı devam ettirecek şekilde ilerleyeceğim. Kenar ilmeğimi artık örmeksizin aldıktan sonra iki ters şeklinde başlayıp iki düz, iki tersle ve döngümü tekrar ederek ilerleyerek sıra sonunda da kenar ilmeğimi bir ters ilmek olarak örmek suretiyle birkaç sıra lastik çalışmamı devam ettireceğim ve buluşacağız. Çalışmamızın ilk sırasını başlatmak üzere kenar ilmeği takiben altı tane ilmek geçip bir tane işaret iğnesi takıyoruz. Aynı şekilde diğer başta da bir kenar ilmeği ve altı ilmek sonrasında bir tane işaret iğnemiz bulunuyor. İşaret iğnemize kadar bütün ilmeklerimizi iki ters, iki düz, iki ters, yani gördüğümüz biçimde çalışıyoruz. İğnemizi geçer geçmez ilk iki ilmeği bir arada kesiyoruz. Ve takiben bu birinci ilmeğimiz iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane ilmeğimizi birinci sarmaşık yaprak modelimiz için düz örgüye çeviriyoruz. Arada iki ters, iki düz ve iki tersten oluşan ara motifimiz mevcut. Ve bunu geçer geçmez bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane düz ilmeğimizi çalıştıktan sonra dokuzuncu ilmeği önce sağ şişe, onuncu ilmeği önce sağ şişe ve ikisini bir arada simetrik biçimde keserek dokuzuncu düz örgü ilmeğimizi ikinci sarmaşık yaprak modelimiz için hazırlamış oluyoruz. Takip eden ilmekleri gördüğümüz biçimde çalışıyoruz. Böylece iğnenin hemen akabinde birer tane ilmek kesmiş olduk. Ters yönde bütün sıralarımızı uygularken neyi nasıl görüyorsak o şekilde çalışarak ilerleyeceğiz. Yani düzler düz, tersler ters, iğneden sonra dokuz tane ters ve akabinde iki düz, iki ters, iki düzle ara motif ters yönden ve tekrar dokuz tane ters ve iğneden sonra neyi nasıl görüyorsak aynı biçimde devam ederek düzler düz, tersler ters şeklinde sıramızı tamamlıyoruz. Ön sıramıza geçtiğimizde kenar ilmeklerimizi örerek başlıyoruz. Bu aşamada takip eden sıralarda iğnelerin dışında kalan ilmekleri de tekrar tekrar göstermeyeceğimi ifade etmek istiyorum. Motife yoğunlaşarak ilerleyeceğiz. Yarısına kadar bir yönlü çalıştığımız motifi yarısından sonra simetrik olarak devam ettireceğiz. Öncelikle bir, iki ve üç tane düz örüyorum. Dördüncü ve beşinci ilmeğimi ikisini bir arada kesiyorum. Takiben bir, iki, üç tane düz örüyorum ve bir tane arttırıp takip eden düz ilmeğimi de örerek orta noktaya, ara desene gelmiş oluyorum. Ara desenim için değişmez biçimde iki ters, iki düz ve iki ters çalışıyorum. Şimdi simetrik olarak devam edeceğiz. Bir düz, arttır ve üç düz. Şimdi bir kesme yapmamız lazım. Simetriyi korumak adına birinci ilmek sağ, ikinci ilmek sağ ve ikisini bir arada kesiyorum. Geriye üç ilmeğim kalmalı. üç tane düzle motifimi uyguluyorum ve sıranın kalanını çalışıyoruz. Arka sıramızı da çalışıp geliyoruz. Arka sıralarımızda düz örgüye tekabül eden ilmeklerimizi ters yönde olduğumuz için ters örgüyle ördüğümüze göre arttırma yaptığımız ilmeği de görünür bir delik oluşturacak şekilde bir ters ilmek olarak örmeye özen göstereceğiz. Takip eden sıralarda düz örgü ilmeklerimizin sayısı hiç değişmeyecek. Kesme yaptığımız noktayı ve artış yaptığımız noktayı kaydırmak suretiyle sarmaşık motifimizi oluşturacağız. Başlangıçta bir ve iki tane düz ilmeği takiben iki ilmeği bir arada keserek ilerliyorum. Arada değişmez biçimde üç tane düz ilmeğim mevcut ve akabinde bir artış yapıp bir ve iki ilmek örüyorum. Yine toplam dokuz tane ilmeğim mevcut. Ara motifimi çalışıyorum.
Ara motifimi takiben simetrik devam ettiğime göre öncelikle iki tane düz ilmeğim var. Akabinde artışımı yapıyorum ve değişmez biçimde arada üç tane düz ilmeğim mevcut. Şimdi bir kesme yapacağım. İki tane ilmeğimi önce sağ şişe, sonra bir arada örerek kesmemi tamamladıktan sonra tıpkı başlangıçta yapmış olduğum gibi iki tane düz ilmekle motifimi tamamlayacağım. Arka sıramızı örüp geliyoruz. Üçüncü ön sıramızı örmeden önce kaydırarak kestiğimiz hattımızı ve kaydırarak yaptığımız artışlarımızı ve simetrik biçimde diğer tarafta da kaydırmalı artışlarımızı ve eksiltmelerimizi gözlemlemiş olalım. Üçüncü sıramızın başlangıcında sadece bir tane düz ilmeği takiben iki ilmeği bir arada keserek kaydırmalı kesmemizi devam ettiriyoruz. Arada değişmez biçimde üç tane düz ilmeğimiz mevcut ve hemen akabinde bir de artışımızı uyguluyoruz. Peşinden bu tarafta da üç tane düz ilmekle ve yine dokuz tane toplamdaki düz ilmekle bir taraftaki motifimizi tamamlıyoruz. Ara desen için iki ters, iki düz ve iki ters. Uyguladıktan hemen sonra simetrik biçimde devam edecek şekilde öncelikle bir, iki ve üç tane düz. Peşinden artışımızı yapıyoruz. Değişmez ara çalışma yine üç tane düz ilmek üzerinde ve akabinde kesmemizi yapmaya hazırlanıyoruz. iki tane ilmek sağ şişe, aralarından keserek örmek suretiyle kesme işlemimizi de yapıp geriye kalan sıra başındaki gibi bir tane ilmeğimizi örerek çalışmamızın ön sırasını tamamlıyoruz. Arka sıramızı örüp gelelim. Tekrar ön sıraya döndüğümüzde üçer tane delikli ajurlu kısmımız ve üç ilmek kaydırmış olduğumuz kısmımızla birinci motif döngümüzü tamamlamaya hazırlanıyoruz. Dördüncü ön sıra başlangıcında baştaki ilmeği hiç örmeksizin iki ilmeği bir arada kesmek suretiyle Kaydırma hattımızı tamamlamış olacağız. Arada üç tane düz ilmeğimizi koruyoruz. Ve akabinde bir artış, diğer tarafta bir, iki, üç ve dört tane düz ilmekle ilk motifin ön sırasını tamamlamış oluyoruz. Ara ilmeklerimiz iki ters, iki düz ve iki ters. Şimdi simetrik biçimde devam edeceğiz. bir, iki, üç, dört tane düz ilmeği takiben bir tane artış ve böylece ajur hattımızı kaydırmış oluyoruz. Arada üç tane düz ilmeğimiz ve son iki ilmeği başlangıçta yaptığımız gibi önce sağ şişi alıp sonra kesmek suretiyle kaydırma işlemimizi sıra başı ve sonunda tamamlamış oluyoruz. Arka sıramızı örüp gelelim. Toplamda dört ön dört tane arka sırayı uyguladığımızda simetrik biçimde ilk sarmaşık veya saç örgü gibi görünen motifimizi tamamlamış durumdayız. İğnemizi geçtikten sonra bir, iki, üç tane ilmeği örüyoruz. Dördüncü ve beşinci ilmekleri bir arada kesiyoruz. Takiben arada bir, iki ve üç tane düz ilmeğimizi koruyoruz. Bir artış, bir tane düzle birinci kısmı tamamlamış oluyoruz. Ara desenimiz iki ters, iki düz ve iki ters. Simetrik biçimde karşı taraftaki motifi uygulamak üzere bir tane düz ve bir artış. Arada üç tane düz hiç değişmiyor. Takip eden iki ilmeği önce sağ şişimizi alıp sonra bir arada kesiyoruz. Ve akabinde sıranın başında olduğu gibi üç tane ilmeğimiz kalmış oluyor. Arka sıramızı örüp gelelim.
Bir önceki sırada üç düzden sonra bir kesme yapmıştık. Bu kez iki düzden sonra kesmemizi, arada üç tane düz ilmeğimizi, artışımızı ve iki tane düz ilmeğimizi çalışıyoruz. Simetrik uygulamamız için de bir düz, iki düz. Akabinde bir artış, arada değişmez biçimde üç tane düz ilmek ve kesme yapmak üzere iki ilmek önce sağa ve sonra beraber ördükten sonra iki düzle sıramızı tamamlıyoruz. Üçüncü ön sıra başlangıcında bir tane düz ilmeği takiben iki ilmeği bir arada örüyoruz. Arada değişmez biçimde üç tane düz ve akabinde bir artış ve takiben üç düz ilmekle birinci motifi bitiriyoruz. İkinci motifin başında simetrik olarak üç düzle başlıyoruz ve peşinden bir artış. Arada değişmez biçimde üç tane düz ilmeğimiz ve akabinde kesmemizi yapmak üzere iki ilmek sağ ve ikisini bir arada kesiyoruz. Geriye başlangıçtaki gibi bir tane ilmeğimiz kalmış oluyor. Dördüncü sıranın başında doğrudan iki ilmeği keserek çalışmamızı başlatıyoruz ve peşinden üç tane düz ilmeğimiz mevcut. Akabinde bir artış ve bir, iki, üç, dört tane düz ilmek. İkinci motifimizin başlangıcında bir, iki, üç, dört tane düz ilmeği takiben bir artış ve değişmez biçimde üç tane düz ilmekle ilerliyoruz. Ve en sondaki iki ilmeği önce çevirip sonra bir arada keserek sıramızı tamamlamış oluyoruz. Ve bu şekilde ilerlemek suretiyle ister aşağıdan yukarıya uyguladığımız projelerde, ister modern yelekte olduğu gibi yukarıdan aşağı çalışacağımız projelerde sarmaşık yaprak motifimizi tekrarlayarak ilerliyoruz.
ikiye iki lastik döngümüze geri dönmek üzere kenar ilmeğini takiben iki ters, iki düz ve iki tersle başlıyoruz. İğnemizi çıkartıp dokuz taneye düşürmüş olduğumuz düz ilmeklerimizi hemen bir tane gizli artışla on ilmeğe hazırlıyoruz. iki düz, peşinden iki ters, tekrar iki düz, iki ters ve iki düz yaptığımızda yaprak motifimizi tamamlayıp ara desenin döngüsüne doğru biçimde ulaşmış oluyoruz. iki ters, iki düz ve iki ters. Devam ediyorum. Sırada iki düz geldiğine göre iki düz, iki ters. Tekrar iki düz, iki ters. Tek bir tane ilmeğim kaldı. Birinci düzümü çalışıyorum. İğnemi çıkartıp takip eden boşluktan bir tane gizli artış uygulayarak ikinci düz ilmeğimi hazırlıyorum ve daha ilerideki iki ters, iki düz, iki tersten oluşan ikili lastik döngü ilmeklerime ulaşıyorum. Ve böylece sarmaşık yaprak motif çalışmamızın sonuna gelmiş olduk. İster etekten başladığınız projelerde, ister yakadan başladığınız projelerde baş aşağı kullanabileceğiniz bu şık motifi sizlerle birlikte takip eden bölümümüzde modern yelek çalışmamızda da değerlendireceğiz. Kanalımın öğretilerini beğeniyorsanız lütfen abone olmakta tereddüt etmeyin. Çünkü bu ve benzeri pek çok motif çalışmaktayım ve mutlaka aralarında benim size ulaştıramadıklarım veya sizin gözünüzden kaçmış olanlar mevcuttur. Benzer çalışmalarda buluşmaya devam edelim.